Evet, muhterem izleyenlerimiz, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buyurun.
Say.
S.
Say.
Sonunda ya harfi getirmeden esre oku.
Say.
S.
Say.
Ha.
Su.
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 Bildiğimiz su yani. Evet.
Es. Is. Is. Es.
Yok. Sin olur o zaman. Es.
Es. Say.
Es.
Es. Say.
Evet.
Es.
Yok. Sin oluyor. Es.
Es.
Ha.
Es. Su.
Evet.
Es. Sa. Es. Es.
Sayı, sayı.
Es.
Evet.
Es. Su.
Sin oldu.
Es. Su.
Evet. Devam ediyoruz.
Soy, Soy, Su,
Okurken ister e, kelime olsun, ister cümle, ister namazda, ister kıraatta e, diyelim ki beş altı kişi duruyor. Kimin okuduğu belli olmayacak. E, yani sallanma veyahut da ağız hareketlerini bozma yapmayacağız. Ağız hareketleri nerede olduğunu daha önce söylemiştik. Evet, devam ediyoruz.
Es, Is, Yus, Sa, Essa, Essi, Essu, Essa, Essi, Essu.
Evet. Şimdi bundan sonraki harfimiz Vad harfi. Ekrana gelsin bakalım. Ondan sonra sıfatlarına bakalım. Okumaya ee, devam edelim. Arkadaşlar, gördüğümüz şekil şu edras dişleri diyoruz bunlara, üç tane. Ee, bu dişlerin yan tarafına, dilin yan tarafı, sağ ya da sol tarafı ya da her iki tarafının yanaştırılıp hafif değdirilmesiyle elde edilir. Bu kadar mesafe var ama e, aslında bu kadar değil bu. Hafif değecek ama dille diş arasından nefes akacak. Nereden biliyoruz bunu? Rihve sıfatından. Rihve akmak demektir. Efendim bu harf, vat harfi e, tabii ki ani harf olmadığı için zamanla okunacak demektir. Sıfatlarına bakalım. Ee, bir kere vat harfi e, hems değildir, cehridir.
Efendim, diğer taraftan lat harfi e, rihvedir. Yani akarak okunur. Cehri okunur ama akarak okunur. Lat harfi e, müstahaliyet yani istila harflerindendir. İstila ağzın kaplayarak kalın bir şekilde okumak, dilin biraz yukarı kalkması anlamına geliyor. E, bu lat harfi aynı zamanda nedir? Mutbakadır. Mutbaka neydi? Daha kuvvetli, daha kalın okumaya denirdi. Bunlar dört harfti. Dört harften birisi de bu. Daha önce bilgi verdik. E, lat harfi aynı zamanda nedir? E, musmatedir. Musmate neydi? E, kelimede zorluk. Yani biraz e, fazla çalışmak suretiyle elde edilen bir harftir. E, dilde bir ağırlık oluyor. Zorluk demeyelim de öyle bir harftir. E, bu lat harfi aynı zamanda istidale sıfatına da sahiptir. İstidale uzatmak demektir. Ee, Kur'an-ı Kerim e, ve Tecvid Risalesi diye e, kitap var. Orada da geçiyor. Cezeri de geçiyor. İstidale üzerine durulmuş. E, El istidaletü meddat diyor. Bazısında da e, imtidadü savut diyor. Yani sesin uzatılması. E, demek ki bu birden okunmuyor. Bir zaman gerekiyor. Zamanında yaklaşık bir el miktarını bulur. Yani bu lat harfi e, roket gibidir. Evvela bir yukarıya çekmeden bir met, bir elif miktarı kadar bir uzatma yapacağız. Ondan sonra yukarıya doğru uzatacağız e, demektir. Şimdi lat harfini tabi e, lat gibi okuyamıyorsan işte dal gibi okuyor diyenleri duymuşuzdur. Bu ilk etapta e, durumu, vaziyeti kurtarmak için, idare etmek için söylenmiş olabilir. Ama ilmi değildir. Onun için de da, lat harfini dal gibi okumamız mümkün değil. Dağ gibi okumamız da mümkün değil. Va gibi okumamız da mümkün değildir. E, her harfin diğerine benzerleri vardır ama arasında farklılıklar vardır. O fark da mahreç ve sıfatı bilmekten geçiyor. Mesela e, Lat'la ilgili Cezeri e, merhumda e, La'at diye bir konu var. Orada diyor ki Lat'ı La harfinden e, ayır, meyyiz yap. E, hangi yönden? Mahraç ve sıfat yönünden. Mahraç yönünden bir kere bir kere lat harfi e, edras dişlerinden olur. La harfi dilin ucundan olur. Burada ayrılıyorlar. E, bir sıfat bakımından da farkı lat ile za harfinde E, arasında fark, Vat harfinde istidale vardır, za'da yoktur. Bu fark var aralarında. Onun için za olamaz. Ama bu iki farktan başka fark olmadığı için birbirine çok yakın. İşte e, meharetli okumak da, okutmak da e, aradaki farkı göstermektir. E, fark yaparsanız fark edilirsiniz. Fark yapmazsanız fark edilmezsiniz. Ulu orta çala kalem gelişi güzel gider. Demek ki bu za sesi değil. Ama benziyor. İkiz kardeş gibidirler. Ee, benim öğrencilerim vardı. İkiz kardeş. Ahmet diyordu, Mustafa geliyordu. Ee, uzakta oldukları zaman ama yakın olduklarında Mustafa'nın burada bir çizik vardı. Onu da anlıyordum. Ee, Mustafa olduğunu. Bu kadar farklar var. Ee, bu Vat ile Za'da da bu kadar fark var. O nedenle bu Vat'ın e, orijinal kendi sesini verdiğin zaman, okuduğun zaman bazı insanlar za okuduğun şeklinde itiraz yapabiliyorlar. İtirazlarında haklılar ama ne yapacaksın? İkiz kardeş. Yapacak başka bir şey yok. İşte bunu e, tasih huruf yapa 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 Vat harfini za harfinden fark ettireceğiz. Fark ederseniz fark edersiniz. Ha, diğer tarafın da gibi okusak, yani bildiğimiz böyle dolin okuyanlar var. O da, o da olmaz çünkü bir kere bu e, ani harftir, istila harfidir. Da harfi ise galgalelidir, şiddetlidir. Aralarında böyle farklar var. E, o nedenle da harfiyle de okunmaz. Dal harfiyle de okunmaz. Çünkü dal harfi ince, bu kalın bir. Dal harfi galgale, bu galgale değil ki. O zaman nasıl böyle dolin, böyle dalin diye okuyacağız? Belki ilk etapta yeni e, Müslüman olmuş, yeni başlıyor, işte ehli yok falan işte e, tam ehlini buluncaya kadar vaziyeti idare edilebilir ama e, tabii ki ömür billah da öyle okunmaz. Peki şimdi bunu seslendiriyoruz. E, merhum e, üstadlardan birisi öyle diyordu. Saman, Ali Rıza Saman, e, Allah rahmet eylesin. E, Vat sesini diyor elde etmek için arıları diyor inceleyeceksiniz. Çok arıların sesi vat harfi ne andırıyor diyor. Tek arının sesi de za'yı andırır diyor. E, demek ki bir inceleme yapılmış. E, o halde bunu bir uğultu sesi, arıya benzer uğultu sesi e, vermek durumundayız.
Diğer anlattığımız sebeplerden dolayı bunu da, dal ve za okumak mümkün değil. Okunursa yanlış okunmuş olur diyoruz. E, bu işte e, çok e, şey bir ders. Efendim herkese bunu nasıl e, vereceğiz e, sorusu sorulabilir. E, bu ihtisaslı bir ders. E, herkes böyle yapabilecek mi? E, okutacak durumda olanlar böyle okumak durumundalar. Çünkü mesuliyet taşıyorlar, başkasını okutacaklar. Ama herkes hoca olamıyor tabii. Kimisi hoca, kimisi cemaat oluyor. Cemaat da daha önce dediğimiz gibi kendi ağzını e, böyle okuyan bir hoca bulup hocalarında e, bu ağızlarını e, hocanın okuduğu şekilde ama bu şekilde e, verilen bir yeri bulup orada düzeltmeye çalışacak. Ancak o şekilde olur. Pekala, şimdi seslendiriyoruz. Lat harfimizi tekrar arkadaşlarla birlikte okuyacağız. L, L, U, L, Il, Il, L, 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 L. Evet. Buyurun arkadaşlar. L,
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 L.
L,
Evet. Benden bu kadar. Buyurun bakalım. Meydan sizin.
L,
L.
L,
Dili buraya yanaştırdığınız takdirde herkes aynı şekilde okur. Yapılacak iş bu. Evet.
L.
Yani hiç kimsenin bilgisi olmasın. Bu dediğimi yapsa kafi. Onun için diyorum ki herkes bundan istifade edebilir. Bundan sonra anlatmaya çalıştığım şeyler o ihtisas yapmak için uğraşan arkadaşlar, imtihana girmek için uğraşan arkadaşlar, onlar için. Ama biz dört beş yaşındaki, altı yaşındaki çocuğa deseniz ki e, bu şekil göstererek dilin yan tarafını diline yanaştıracaksın diyeceksin, o kadar. Bu kadar basit. Evet, buyurun.
V, V, U, L, İ, U, L, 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 L,
Hı. Tabi kelime olarak okuduğumuz zaman velallin diyeceğiz. Orada rahatlayacağız. Veyahut da e, okunmasında güçlü çekilen kelimeleri de bir ara ben e, size öğreteceğim. Diyelim ki İnşirah suresinde zatla za yan yana gelmiş. Enqavva zahrak. Burada bak hiç zorluk çekilmiyor. Niye? Daha önce talimi, tasavvuf yapıldığı için. Devam edin.
L, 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 Il, U, La, Allah,
Evet. Allah.
Allah, Elli, Ellu, Allah,
Allah. Tek sesle, sesi değişmiyoruz. Yani piramit gibi yapmıyoruz. Önce kalın başlayıp sonra ince yapmıyoruz. Yani şöyle Allah diye sonunu inceltmiyoruz. Nasıl kalın başladık öyle bitiriyoruz.
Allah,
Allah. Ha.
Allah, Elli, Ellu,
Evet. Allah.
Ellu,
Şeddeli olduğu da anlaşılsın. Yani bir uğultu e, gitmesin. Şeddeli okuduğumuz anlaşılmış olsun. Evet.
V,
Ondan sonra
V, V,
evvela bu şekilde dili az, e, adras dişlerinin kenarına yanaştırdığına emin misin? Son kararın mı? Ondan sonra harfi bulacaksın, ondan sonra okuyacaksın. Okunduğu yeri. Sıfatlar bilmesen de sıfatlanmış gibi tertillenmiş, tecvidlenmiş olarak imal e, ortaya çıkabilir. Bütün mesele ve raddü kulli vahidin li aslih diyor İmam Cezeri. Her bir harfi sıfatlarına göre aslından oku. İşte özetin özeti budur talimde. Evet.
V, Z
L.
Z
Hani dedik ya za ile ikiz kardeş bir yüzde elli lat'tan yüzde elli za'dan ikisini karıştırma e, karışabilir. Onun için dikkat ediyoruz. Za'ya benziyor daha ziyade çünkü. Devam et.
Z
L, L.
Z
Mahrecini buldun mu? Tamam. O kendiliğinden okunur. Sen uğraşmayacaksın. O kendiliğinden okunacak. Talim budur. Yani kıraat budur daha doğrusu. Okurken sen aramayacaksın hangi harf nereden hangi sıfatla okunur. Kendiliğinden harf kendiliğinden çıkacak. Sen çık demeyeceksin. Bütün mesele burada. İşte e, talimin kemal noktası budur. Evet.
L
L.
L İl Il L
L.
L
He.
L
L.
L L
Evet. L.
L L
L.
L L
L.
L
Yok. L.
L L
Evet. L.
L
Devam edelim.
L, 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 Il, Il, La, L,
L.
L,
Evet, gördüğünüz gibi şekilde dilin bu tarafını, sağ ya da sol tarafını e, bu azı dişlerine, adraş dişleri diyoruz ona, yanaştırıp bu üç dişin kenarında hemen okuyoruz oradan. Devam et.
L, L, L,
Allah.
L, L, L,
Ha. Evet. Pekala. Şimdi lat harfi de böyledir. Ee, dinleye dinleye bu sesi bulacağız. Ondan sonra da kelime içerisinde okuma sorun olmayacak. Lat'tan sonra ba harfi ekrana gelecek. Onu inceleyeceğiz. Kalan vaktimiz çerçevesinde arkadaşlar. Ba harfi.
Taraf-ı lisan diyor. Yani dilin ucu üst seniye dişlerinin köküne, biraz etine, yarı da dişin köküne dokunacak. Onun mekanı, yeri orası. Nasıl bir harftir? Cehri harftir. Açık okunur. Şiddetli bir harftir. Efendim çok kalın okunan bir harftir. Müstaliyedir, mutbakadır. Efendim e, bunun yanında musmetedir. E, efendim e, telaffuzda bir ağırlık vardır, bir gayret edilmesi gerekiyor. Bir de nedir? Galgaledir. Beni diyor taraf lisandan açık, şiddetli, galgaleli, üzerine çalışma yaparak e, mustaliyeli bir şekilde e, dili damağı yukarıya kaldırarak e, galgaleli okunan bir harf diyor. Harfim diyor. Bu e, ba harfinin kendisini tanımlamasıdır. Bu tanımla ancak sıfatlarla oluyor. Artık bunu vat harfinden rahatlıkla ayırabiliriz. Değil mi? İlk defa ayıracağımız şey bu, hemen okunuyor, o zamanla okunuyor. Bitti. Öyleyse bunu zamanla okuyamayız. Zamanla e, okuruz, aniden okunur. Öbürü zamanla okuyacağız. Vat harfini. Bir kere buradan bir ayırıyoruz. Ayrıca bu galgaledir. İkisinde sıfatlarında benzerlik de var. Arada fark da var. Ne var? Şiddetlilik var, bir de galgalelik var. Zat harfinden farklı olarak. Öyleyse hemen bunun telaffuzunu yapıyoruz. Boy diyoruz. Boy. Boy. Do. Etu. Niye böyle diyoruz? Hem kalın hem de galgalelidir. Yani sıfatlardan birisini yapmadığınız takdirde arkadaşlar, bir adamın bir uzvunu hiçbir gerekçe yokken nasıl kesiliyorsa, yok ediliyorsa sıfatlarından birisini de okumamak o demektir. Yani şimdi galgale bu. Ee, Kul huvallahu ahad. Niye ahad olsun ki? Ahad varken ahad galgaledir. Bak bir tane sıfat olmadı mı harf bu hale geliyor. Okunamaz hale geliyor. Ve bu sıfatlar bilenler için bilhassa söylüyorum. Okutacak durumda olanlar için söylüyorum. Ee, kıyamet gününde şikayetçi olacaktır. Okutanlara, okuyanlara diye bana soracaklar, size bir şey yok. O nedenle bu sıfatlar boşuna yazılmadı kitaplarda. Bütün kitaplarda var. Ama ne kadar uygulanıyor? Mahraç mahraç deniliyor da gerçekten mahraçtan okunuyor mu? Sıfatlarla mı okunuyor? Bunu tabi takdirlerinize bırakıyorum. Bak şimdi etu Şimdi bunu kalkalaya kaldır, et olur. O zaman T'ye dönüşür. Dolayısıyla şeytanirracim mümkün değil. Şeytanirracim dediğiniz mi? E, ince oldu bir, müstefilattan oldu. Değişti. E, kalkalesi gitti, ıtbakı gitti, müstaliyesi gitti, cehrili gitti, şiddetli gitti. Şiddetli cehrilik var ama kalkaleli ve kalınlığı mutlakalı gidiyor o zaman. Et derseniz. Şeytanirracim okunacaksa böylese bunda et diye okunsun. Et diye okunduğu, okunduğu takdirde kaç tane sıfat gidiyor bakınız. Kalkalelik gidiyor, ıtbaklık gidiyor, müstaliyelik gidiyor. Efendim, şiddetlik gidiyor. Yani bir adamın durup dururken dört tane parmağını nasıl kesmekse bu harfleri de böyle sıfatsız okumak aynı anlama geliyor. O nedenle ben meşhur birisinde okudum. Benim hocam şöyleydi, olabilir. İyi de böyle verdiyse sorun yok. Belki de hiç böyle ilmi olarak e, bilmiyordur da tam vermiş de olabilir. Ama o takdirde ilmi olarak böyle kayıt altına alınmadıysa sonradan unutulur. Erozyona uğrar. Acaba hocam beni nasıl okutmuştu diye sorarız, cevabı da gelmeyebilir. Evet, tekrarlıyoruz. Etu, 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 da, et, da, et, da, et, bu, et, da, et, da, et, bu, day. Buyurun. Day, doy,
ط ط طي طو أض إض إض ض
du, etu, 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 da, et, day,
الض
et, day,
الضي
et, bu, et, da,
الطو الطا
et, day,
الطي الطو
et, bu. Evet, devam ediyoruz. Day,
ض طي طو أض أض إض إض ض الطا
etu, şöyle, şöyle do gibi olmasın. Ba,
الطا الطي الطو الطا الطي الطو
ha, ha. Devam.
ض ط ض أض أض إض إض ض الطا الطي الطو الطا
Etu, ha. Et, et değil. Et diye başlıyoruz. Heh, güzel.
الطا الطي الطو
Et bu değil. Et bu.
الطو
Yarısı dal, yarısı dağ olur o zaman. Direkt kalın. Devam ediyoruz.
B
Devam et.
B Do Ab Ab
Hı. Etu. Burundan gelmeyecek.
Ab Ab İd İd İd
Etu. Etu. Burundan geliyor. Da.
Ba Ed
Ha. Et. Day.
At Dı At Dı At Dı Et Du Et Du Et Du
Et. Day. Et. Bu. Et. Bu. Et bu değil. Et diye gidiyoruz. Tamam. Et.
Ed Ed Du
Bu. Et. Da.
Et Da
Et. Da.
Et Da
Et. Day.
Et Dı
Et. Bu.
Et Du.
Evet. Arkadaşlar, saatimiz geldi. Bağ üzerinde gelecek ders devam edeceğiz. İnşallah pazartesi günü saat nasip olursa on dört onda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Allah cümlenizden razı olsun.